Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Şampiyonlar Ligi etkinliğimizde otuz bin T P olduk ve bunun karşılığında e, Juventus'la maç yapacağız ve onu yenersek otuz bin G P kazanma ödülü verecek bize arkadaşlar. Kadro üç yıldızlı bir kadroyla çıkacağım. Tahminen o beş yıldızlı Juventus. Bakayım. beş yıldızlı bir takım olsun, hiç sorun değil. Ee, biz yeneriz yine bir türlü. Takım bu şekilde. A M F'ye bir Sneijder'i alırım. Arda Turan da alabilirdik ama boş ver. Ee, şuraya da al şeyi. Tamam. on numara beş yıldız öyle full siyahları boş boşuna enerji harcatmayalım. Şey, e, sözleşme. Bayağı bir video çekiyorum. Ee, yarınınkini de bir yandan depoluyorum. Bir yandan bugünküler yükleniyor. Şu an altta bakın göstereyim. Şu an yükleniyor. Ee, yani hepsi bir anda olduğu için bayağı bir yorucu. Günlük üç video, onları düzenliyorum. Kapak oluştur. İşte, e, etiket ekle vesaire, ismini yaz. Yüklemeye koy. Onlar yüklendi mi? Hani sağlam mı? Bir sorun var mı diye bak. Hepsi bunların uğraştırıcı, yorucu iş. Ama olsun. Ee, internetim hızlı olsa dört video bile çıkarmayı düşünüyorum. Ama şu an bir FIFA'ya atıyordum. Ee, ama FIFA'ya atmadım. Tahminen yarın gelecek bununla birlikte. Yani küçücük yaklaşık yedi yüz megabaytlık şeyi atamıyor. O yüzden yani internet kötü olduğundan benim de elim kolum bağlı kalıyor. Yani ben de fazla bir şey yapamıyorum. Bakalım arkadaşlar durum ne olacak. Ama otuz bin T P olduk. Hızlıca geldik bu noktaya kadar arkadaşlar. Güzel oldu. Ee, ne kadar hızlı bitirsem o kadar iyi. Ona göre belki, e, şeye başlar simülasyona. Boş boşuna yüz bin T P'den sonra bunu oynamaya gerek yok hani. Ben de başlangıcından hediyelerini almak istiyorlar. iki bin, ee, neydi? iki bin beş yüz T P'de işte şey veriyor. E, siyah, e, normal oyuncu. Yapma Ronaldo bunu ya. Yapma oğlum. Bu biraz daha zor. Şimdi başlangıç kolaydı. iki bin T P daha kolaydı. Ee, iki bin, aa, ben başlığı mı yanlış yazdım? Ya kusura bakmayın, şu an bugün yüklediğim videonun sanki başlığı yanlış gibi, on bin T P gibi ya. Bir bakayım ya ona. Şimdi kafam takıldı. Bir yandan da şuradan iki bin beş yüz T P'yi çoktan geçmiş olmamız lazım. Ya da on bin T P'liyi çekmedik. O da olabilir. Bir bakayım bir yandan arkadaşlar YouTube'dan.
İşte çok o kadar video çekiyorum ki arkadaşlar. Ertesi gün depola onları koy et falan filan. Beyin kalmıyor doğal olarak. Napoli kaç bin? iki bin beş yüz T P değil gibi ya. on bin T P'ydi o. Eğer yanlış şey düzeltirim arkadaşlar. İşte bu. Cristiano Ronaldo. E işte bu. Ulan tabletin sesini de kısıyorsa da kısana kadar bakayım hemen on bin T P sonra acil düzelteyim. on bin T P ya. İşte çok şey yapmaktan arkadaşlar. Neyse videodan sonra düzenlerim. Bu arada arkadaşlar bu videoda da unutmadan şimdi aklıma geldi. Bir arkadaşımız ee, ismi neydi? Yanlış olmasın, bir yandan bakayım hemen. Teşekkür ederim. Şey yapmış. Ee, kapak yapmış benim kanalıma. Muhteşem olmuş. Ee, ona teşekkür ederim. Şurada yazar. Ee, Eray Şimşek miydi ki ya? Yanlış olmasın ya. Heh, Erenay Şimşek. Ona teşekkür ederim buradan. Videoda da teşekkür edeyim. Muhteşem yapmış kapağı. Ee, ve bana gönderdi, abi yaptım istiyorsan kullan diye. Gerçekten on numara olmuş. E ben ee, birkaç kez yaptım ve saçma sapan oldu. Boyutu uygun değil falan filan. Bu yaptığı siteyi de söylesin sağ olsun. Söyledi. Bakalım. Ee, iyi oldu yani. Şuradan şunu da bir yandan düzeltiyorum şu an. on bin T P'lik maçta. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İyi oynattık da atamadık. Şöyle yeniledim arkadaşlar. Bugünkü videonun şeyini, yani dünkü oluyor bunu yayınladığımda. Bölüm üçün iki bin beş yüze yazmıştım. on bin T P'lik. Bu da otuz bin T P'lik maç. Bunu da yarın için çektim. Yarına kadar ne kadar gelişirsek o kadar kar. Ronaldo. Biraz uzaktan mı çeksek Ronaldo ile falan? Nasıl olsa herhalde garantiledik.
Ricardo Quaresma. Ricardo. Haydi oğlum. Sneijder. Talisca. Higuain. Cristiano Ronaldo. O çok uf. Sanki ölü yaprak vuruşu gibi vurdu ya arkadaşlar. Bir izleyelim bu golü. Sanki öyle gibi böyle yüksekten gidecek gibi oldu. Birden inişe geçti, gol girdi gibi ya. Ben çok vurdum diye şey yapıyordum. Yani güzel attı Ronaldo, helal olsun. Bu arada şu an altta yüklenen video Sneijder nasıl alınır videosu. FIFA ile ilgili olarak da arkadaşlar bedava bir e, Hazard mıydı? Hazard, işte De Gea, yok De Gea değil ya. Oblak. Bunlar nasıl bedava alınabileceği hakkında bir video yaptım. Onu da izlemek isterseniz bedava seksen yedilik oyuncu alma diye. Onu da izleyin arkadaşlar. Dünün videosu olacak tahminen. Süper Lig bölümüne bugün ara vermiş oluyoruz internetten dolayı. Ya da belki akşama kadar koyarım. Ee, internet biraz iyi olursa yüklenebilir. Hocam. Ama zaten serimiz Ronaldo biraz şey yapmaya başladı. Bu arada e, bugün e, Barcelona'nın scout'unu bekliyorum. İstiyorsanız e, böyle e, scout şeyleri rotasyonu oluyor arkadaşlar. İki günde bir hep aynı scout sırasıyla geliyor arkadaşlar. Mesela iki gün iki gece önce Arjantin gelmişti. Az iki sayıyla kaybetmiştim. Dün yine geldi. Ondan önce mesela Sneijder, e, Barcelona gelmişti. Bugün gelmesini bekliyorum. Yani alırsam Barcelona'yı Messi Mucur Spor'da e, bayağı zor olacak. Çünkü herkes şimdi bu e, eventları yaparak biraz para kastı. İyi para veriyor. Bir de otuz bin T P'ye geldiyse. Bugün aldım aldım. Alamazsam bir daha da e, Messi'yi rüyamızda görürüz bence. Oo. Abi Higuain ne attı yalnız be.
Allah helal olsun. Çok muhteşem bir gol attı ya. Daha tam konuşmayı bitirmeden tebrik ederim valla. Hani bayağı kaleciyi filan çaresiz bıraktı adam, attı ya. Helal olsun Higuain'e. Bu arada Aubameyang da hani e, almaya çalışıyorum. Alırsam onun da videosunu yapacağım. Şu an Sneijder'in videosu yükleniyor, nasıl alınır diye. Yine almadım. Gösterin demiştin sen çünkü Scout'ları önceden ucuzdu. Ucuz olsa alıp yapacağım. Ama pahalı olduğundan harf harfine bütün her şeyi tarif ediyorum arkadaşlar size. Siz de almak isterseniz orada dediklerimi yaparsanız yüzde yüz elinizde oyuncu oluyor. Tabi yaklaşık artık hani çok pahalılaştı Scout almak. Şimdi şans bende yok arkadaşlar. Bana kesinlikle hani böyle kendi bu siyah topların yarısı kendi emeğimle olmuştur. İşte ee, bir ara şey vardı, Şampiyonlar Ligi final değil de bu şey yapıyordunuz arkadaşlar. yüz bin T V'de size full siyah top geliyordu. Böyle iki üç etkinlik gelmişti. Üçünü yapmıştım. Zaten Buffon, Modric filan oradan geldi. O şekilde ilerlemiştik. Ama şimdi olmuyor o şeyde. Ee, o yüzden hani siyah topu siz kendi emeğinizle yapmaya, çıkarmaya çalışıyorsunuz. O da tabii kötü oluyor arkadaşlar. Hani çıkmıyor zaten, bana çıkmıyordu da. Neyse bakalım. Yendik. otuz bin T P'mizi alalım arkadaşlar hemen. Maç için screenshot alma nedenim hani şey, e, bu başlığı hazırlıyorum. O yüzden bana iyi yardımcı oluyor. O yüzden hani screenshot'ını alıyorum. otuz bin T P'de geldi arkadaşlar. Güzel oldu. Şenol Güneş'in de sözleşme kurallarını uyguladık. Ronaldo'ya bir şey yapalım. Yüzen item. Kontrat bileti imzalasın. Sen de gel. Sen de ucuzsun zaten. G P ile ödeyelim. Ve böylece arkadaşlar bu dördüncü bölümümüzü de bitirmiş olduk arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar dilerim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar top açılışı yapacağız bir tane. Belki herhangi bir videonun sonuna da ekleyebilirim bu top açılışını. Kim? Bakalım kimler varmış. Top yüzdemiz kaç? Yüzde üç şansımız var. Geç yani. bir, iki, üç, dört, beş. Bastım. Gele gele beyaz top ne geldi? J. Brandt yani. Gele gele bu geldi arkadaşlar.